Selamünaleyküm arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Ve kanalıma şöyle sizlere akşam için çok güzel bir menü tarifi vereceğim. Öncelikle kuşbaşı doğradım. Şöyle etlerimi kızartıyorum. Yağsız tavada böyle mühürleyeceğim. Sonrasında aşama aşama sizlere göstereceğim arkadaşlar. Daha önce doğradım. Çünkü video uzuyor. Sıkılmamanız açısından. Şöyle tuzumu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, tavuklarımız kızardı. Biraz tereyağı ilave ediyorum. Biraz da sıvı yağ. Zeytinyağı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Sonra aynı tavaya koyuyorum. Çünkü daha lezzetli olması açısından. Sonra bir büyük baş soğanım vardı. Doğradım. Onları ilave ettim. Bunlar iyice pembeleşinceye kadar kavuracağım. Sonra iki tane havucum vardı. Onları da ilave ettim. Bunları da iyice kavuralım. Sert sebzeleri önceden ilave ediyoruz. Şimdi şehriyemi ilave ediyorum. Bunu iyice kavuracağız arkadaşlar. Pembeleşinceye kadar kavuralım. Evet, bu kavruldu arkadaşlar. Şimdi bezelyelerimi ilave ettim. Sonra mantarlarımı dondurucumda vardı, onları ilave ettim. Bunları da böyle kavuralım. Bezelyem de dondurucumdaydı. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Tuzumu ilave ediyorum. Az tuz kullanıyorum. Çünkü tavuk suyu koyacağım arkadaşlar. Biraz karabiber.
Biraz da pul biberi ve biraz da kekik. Arzunuza göre baharatları her zaman belirtiyorum. Hani seven var, sevmeyen var. Ocağımın altını kıstım. Ana yemek yani çok doyurucu böyle gerçekten. Yanında bir çorba. Bak ben bir mercimek çorbası yaptım. Yeterli olacak diye düşünüyorum. Ve kabuklarını soydum. Domateslerim. Bunları da ilave ediyorum. Böyle biraz domatesin suyuyla biraz pişmesini sağlayacağım. Ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte. Evet arkadaşlar. Bu da kavruldu gördüğünüz gibi. Şimdi etlerimi diziyorum. Hani kızarttığımız etleri. Böyle üstüne. Zaten bu etler pişmiş oluyor. Ve tavuk suyum vardı benim daha önce. Dondurucumda. Onu koydum. O eriyecektir şimdi. Sonra sıcak suyumu ilave ediyorum. Ocağımın altını açıyorum biraz. Bu su yeterli olacak. Çünkü tavuk suyu da eriyeceği için eğer az veya çok olursa, yani az koyun ama çok olmasın. Sonra sıcak su ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, menümüz hazır. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizin ve beğenileriniz için Allah razı olsun. Ee, kanalımın büyümesi için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar.